Evet, bu görmüş olduğumuz eşit kollu terazi. Biz kütleyi eşit kollu teraziyle ölçeriz. Eşit kollu terazinin yanında baskül ve dijital tartı da vardır. Bu dijital tartı ve baskül neden kullanılır? Çünkü kullandığımız şeylerin cinsleri farklı olduğu için biz bunları farklı farklı kullanabiliriz. Şimdi bu görmüş olduğunuz bu ağırlık 1 kilogram. Bunu buraya koydum. Şimdi 1 kilogramın kaç gram olduğunu hep birlikte öğrenmiş olacağız. Şimdi burada gramlar var. Bakın bu 500 gram. 500 gram ben buraya koydum. Terazide herhangi bir denge olmadı. Demek ki 1 kilonun karşılığı 500 gram değil. Bunun yanına 200 gram koydum. Terazi tekrar baktım. Dengede değil. Çünkü bunun karşılığı 700 gram değil. 100 gram daha koydum. 800 oldu. O zaman 1 kilo eşittir 800 gram da değil. 900 yaptım değil. 950, 970, 80, 90 ve şu anda bakın şu anda 1 kilo. Burası da 1000 gram oldu. Yani bu ne demektir? O zaman 1 kilogram eşittir 1000 gram demektir. Şöyle diyebilir miyiz o zaman? 1000 gram 1000 gram eşittir 1 kilogram diyebilir miyiz? Evet, bunu da söyleyebiliriz. Bunu koyduğumuzda bu şekilde olur. Şimdi buradaki kural şu. 1 kilogram 1000 gram, 1000 gram 1 kilogram.
1 kilogram.
Sadece söyleyiş tarzı farklı ama aslında değişen bir şey yok.
Yok.